Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Arik Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir paylaşımla sizlerle birlikte oluyoruz. Bu paylaşımımızda eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı mevzuat konularından Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Test iki ile sizlerle birlikte oluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, kanalımızda yapmış olduğumuz paylaşımları takip etmek isterseniz kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza beğeni bırakarak bizlere de destek olmuş olursunuz değerli dostlar. Ben sizlere canı gönülden başarılar ve kolaylıklar dileyerek sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, kalemimizi alalım. Aşağıdakilerden hangisi anayasamızdaki kişi, hak ve hürriyetleri arasında yer almaz? Zorla çalıştırma yasağı bu kişisel hak ve hürriyetler arasında yer alır arkadaşlar. Mülkiyet hakkı, bu da kişisel hak ve özgürlükler arasında yer alır. Bilim ve sanat hürriyeti, bu da yine kişisel hak ve özgürlükler arasında yer alır. Din ve vicdan hürriyeti, bu da kişisel hak ve özgürlükler arasında yer alır. Sosyal güvenlik hakkı ise sosyal ve ekonomik haklar arasında yer alır arkadaşlar. Sosyal ve ekonomik haklar arasında yer almaktadır. Anayasamızda haklar, haklar üç gruba ayrılarak incelenir. Kişisel hak ve özgürlükler, sosyal ve ekonomik hak ve özgürlükler, siyasi hak ve özgürlükler olmak üzere. Geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilebilir? on sekiz yaşında dolduran her Türk vatandaşı. B. Kısıtlı olanlar. C. Askerlikle ilişki olanlar. D. Kamu hizmetinden kısıtlı olanlar. E. En az ilkokul mezunu olmayanlar. Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilebilir? Şimdi on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı milletvekili seçilebilir. Sorumuzun doğru cevabı bu. Kısıtlı olanlar seçilemez. Askerlikle ilişki olanlar, bu da seçilemez. İlişki olmaması gerekir. Kamu hizmetinden kısıtlı olanlar, bunlar da seçilemez. En az ilkokul mezunu olmayanlar, bunlar da yine seçilemez arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Geçtik diğer soru. Aşağıda verilen seçimlerden hangisinin beş yılda bir yapıldığı söylenemez? A. Cumhurbaşkanlığı. B. Milletvekili. C. Belediye Başkanı. D. Muhtarlık. E. T B M Başkanlığı. Aşağıda verilen seçimlerden hangisinin beş yılda bir yapıldığı söylenemez? Evet. Cumhurbaşkanlığı seçimi arkadaşlar beş yılda bir yapılır. Bu doğru. Milletvekili seçimi, bu da beş yılda bir yapılır. Bu da doğru. Belediye başkanlığı seçimi yerel seçime girdiği için bu da beş yılda bir yapılır. Bu da doğru. Muhtarlık da yine yerel seçime girdiği için bu da beş yılda bir yapılır. Bu da doğru. T B M başkanlığı ise bir dönemde iki ve üç yıl, yani iki dönem iki kere yapılır. Birinci seçilen iki yıl yapar, ikinci seçilen üç yıl yapar. Yani beş yılda bir yapılmıyor. iki ve üç yılda bir yapılmış oluyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet, geçtik diğer soru.
Anayasamıza göre ara seçimle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. T B M M üyelerinde boşalma olması halinde ara seçime gidilir. B. Ara seçim her seçim döneminde bir kere yapılır. C. Seçimden on beş hafta geçmedikçe ara seçime gidilemez. D. Genel seçimlere bir yıl kala ara seçime gidilemez. E. Boşalan üyelerin sayısı üye tam sayısının yüzde beşini bulduğu hallerde ara seçimlerin üç ay içinde yapılmasına karar verilir. Evet, sorumuzu çözelim arkadaşlar. Sorumuzu okuduktan sonra. Anayasamıza göre ara seçimle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? T B M M üyelerinde boşalma olması halinde ara seçime gidilir. Bu doğru. Ara seçim her seçim döneminde bir kere yapılır. Bir, bir kereye mahsus olarak yapılır. Ee, bu da doğru. Seçimden on beş hafta geçmedikçe ara seçime gidilemez. on beş hafta değil arkadaşlar. otuz hafta geçmedikçe ara seçime gidilemez. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Genel seçimlere bir yıl kala ara seçime gidilemez. Evet, bu da doğru. Genel seçime bir yıl varsa ara seçim yapılmaz. Boşalan üyelerin sayısı üye tam sayısının yüzde beşini bulduğu hallerde ara seçimlerin üç ay içinde yapılmasına karar verilir. Bu da doğru. Ee, sorumuzun doğru cevabı bu açıklamaya göre C şıkkı oluyor. Evet, geçtik diğer soru. Anayasa Mahkemesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yüksek mahkemeler arasında yer almaktadır. B. on beş üyeden oluşmaktadır. C. üçü T B M M, on ikisi Cumhurbaşkanı tarafından seçilmektedir. D. Anayasa Mahkemesi'ne üyeler on iki yıl için seçilmektedir. E. Bir kişi iki defa Anayasa Mahkemesi üyesi seçilebilir. Bakalım Anayasa Mahkemesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yüksek mahkemeler arasında yer almaktadır. Doğru. on beş üyeden oluşmaktadır. Bu da doğru. Üçünü T B M M, on ikisini Cumhurbaşkanı tarafından seçilmektedir. Bu da doğru. Anayasa Mahkemesi'ne üyeler on iki yıl için seçilmektedir. E, bu da doğru arkadaşlar. Seçilme yaşı da kırk beştir. Bunu da hatırlatalım. kırk beş yaşını doldurması gerekir bir kişinin Anayasa Mahkemesi'ne üye olabilmesi için ve on iki yıl için seçilir. Bir kişi iki defa Anayasa Mahkemesi üye seçilebilir. Hayır arkadaşlar, iki defa seçilemez. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacak. Evet, geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi seçimlerde oy kullanamaz? A. Subaylar ve astsubaylar. B. İşçiler. C. Memurlar. D. Üniversite öğrencileri. E. Taksirli suçlardan hariç ceza infaz kurumunda bulunan hükümlüler. Evet, soruyu çözelim. Aşağıdakilerden hangisi seçimlerde oy kullanamaz? Subaylar ve astsubaylar, bunlar kullanılır arkadaşlar. İşçiler kullanılır. Memurlar yine kullanılır. Üniversite öğrencileri kullanır. Taksirli suçlardan hariç ceza infaz kurumundaki bulunan hükümlüler, bunlar kullanamaz arkadaşlar. Cevabımız E olacak. Geçtik diğer soru.
Devlet Denetleme Kurumu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. Cumhurbaşkanı, B. T B M M Başkanı, C. İçişleri Bakanı, D. Dışişleri Bakanı, E. Adalet Bakanı. Sorumuzu çözelim okuduktan sonra. Devlet Denetleme Kurumu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Cumhurbaşkanı, evet. Devlet Denetleme Kurulu arkadaşlar Cumhurbaşkanı'na bağlı olarak görev yapar. Cevabımız A şıkkı oluyor. Diğerleri zaten yanlış. Evet, geçtik diğer soru. İdari mahkemelerin en üst merci aşağıdakilerden hangisidir? A. Anayasa Mahkemesi, B. Danıştay, C. Sayıştay, D. Yargıtay, E. Uyuşmazlık Mahkemesi. İdari mahkemelerin en üst merci aşağıdakilerden hangisidir? Evet, idari mahkeme diyorsa arkadaşlar bu Danıştay. Adli mahkeme derse de Yargıtay olur. Cevabımız Bursa oluyor. Evet, geçtik diğer soru. Anayasamıza göre Cumhurbaşkanı T B M M tarafından kabul edilen kanunları kaç gün içerisinde yayınlar? A beş, B yedi, C on, D bu da on demişiz ama bunu da yirmi diyebiliriz. Evet, yirmi diyelim. D yirmi, E on beş. Anayasamıza göre Cumhurbaşkanı T B M M tarafından kabul edilen kanunları kaç gün içerisinde yayınlar? on beş gün içerisinde yayınlar arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet, geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilme yaşıdır? A on beş, B on sekiz, C yirmi, D yirmi beş, E otuz. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilme yaşıdır? Cevabımız on sekiz olacak değerli dostlar. Evet değerli arkadaşlar, bu paylaşımımız burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.